Son dönemlerde harcamalarınızda artış oldu mu?
Yo, hep azalma oldu vallahi. Gerçekten devlet yani çok kötü olmuş. Böyle olmaması lazım. Ya olmuş 150 lira, bu ne ki?
Eskiden aldığımız ekmek 75 kuruşu, şimdi ne kadar?
4 lira 5 lira abla, yani ekmek alacak paramız yok.
Vallahi olmaz böyle.
Yani kapıya çıkıyoruz.
Tek diyeceğim şu. Allah'ım sen Tayyip'i bizim başımızdan al. Amin. Amin. Burada yarısı öğrenci, tamam mı? Test kitapları ne kadar?
100 liradan 200 liradan başlıyor.
Ne kadar? Sus sus.
200 liradan.
Milli Eğitim Bakanlığı kızını yurt dışında okutuyor değil mi? Eğitim güzel güzel de yurt kızını da getirsin burada okusun ekonomi güzelse.
Evet.
Getirsin abi.
Hiçbir yere gidemiyoruz. Hiçbir yere.
Hayır.
100 liraya zaten, 100 liraya zaten
Ben bir çay 2,5'a içiyordum, şimdi 7,5 olmuş. Gidip evde içiyorum.
en özel yerlerde 10 lira 15 lira. Her şeye zam geldi. Hiçbir şey alamıyoruz.
Ya bir yandan onu da
Stajyer maaşı alıyoruz. Abla bize 1200 nereye yetsin? Öğrenciyiz biz. 1200'le çalışıyoruz. Normal stajyer sabah 8'de gidiyor, akşam 5'te çıkıyor. İşverenler bizi saat 11'e kadar, 10'a kadar mesaiye bırakıyorlar. Mesai parası da yok. Niye? Devlet veriyor çünkü.
Cumhurbaşkanı bizim aldığımız maaşı kendi yaşayabiliyor mu o maaştan?
Yaşayamaz.
Yaşayamaz. 100 bin lira alır ama biz ne kadar alıyoruz? Biz kira mı ödeyeceğiz? Yiyeceğiz mi?
100 binden daha fazla emin ol.
Ne yapacağız? Faturaları mı ödeyeceğiz? Onlara bile gücümüz yetmiyor. Kısıyoruz, kısıyoruz ama gün gelecek öleceğiz. Ama bunu yapanlar utansın bence. Gerçekten bunu yapan utansın.
Kendisi mışıl mışıl evinde uyuyorken sokakta kalan insanlar, sokak hayvanları. Buranın Cumhurbaşkanı sen halkını da düşünmek zorundadır. Halkını düşünmüyorsa ben Cumhurbaşkanıyım diye ortalıkta gezinmesine hiç gerek yok.
Bana gerekli masraflar var. Yol parası, onun harici test kitabı ama ben alamıyorum. Beyefendi oturuyor sarayında. Biz ne yapıyoruz? Biz bir şey yapamıyoruz. Buraya girdim, elim boş çıkıyorum. Kendisi oturuyor, saraylarda oturuyor. Faturasını, vergisini, her şeyini bizden alıyor. Neden? Biz enayiyiz veriyoruz çünkü. Biz enayiyiz, ben gerçek söylüyorum. Verme.
Son dönemlerde harcamalarınızda artış oldu mu?
Evet.
Zorlanıyor musunuz faturaları öderken, marketten bir şey alırken?
Yani fiyatlar birdenbire yükseldi yani. Bu ben hükümetten kaynaklandığını düşünmüyorum. İnsanlar belli bir cephe almıştır. Bir anlaşma var. Bu işin içinde bir iş var. O yüzden bekliyoruz yani. Bu böyle devam etmeyecek. Bizim beklentimiz böyle devam etmeyecek. İnşallah düzelir diyoruz yani.
Düzelir mi diyorsunuz? Nasıl düzelir peki?
Yani bekliyoruz. He.
Düzelmez, belki daha çok kötüye gidebilir bu durum yani.
Yani
Ben öyle düşünüyorum. Bu kadar.
insanlar biraz israfı önlerlerse, yani alışverişi biraz şey yapsalar bence düzelir yani. Diyorlar ki ekonomi battı. Tamam, ekonomi battıysa çöplerin etrafında belki geziyorsunuz. Ekmekten geçilmiyor. Ekonomik battıysa bu kadar çöpe niye atılıyor o zaman?
Bütçen yoksa almayacaksın o ekmeği. Yiyebildiğin kadar ekmek alacaksın.
Şimdi bunlar bu kadar pahalıyken nasıl dikkat edebiliriz biz buna mesela?
Eskiden bak ben çocuktum. Babam tüp kuyruğuna girerdik. Tiriş kuyruğuna giderdik. Gazya bulamıyorduk ülkemizde gazya.
Abla şu an biz şu an eski çağda değiliz.
Ay eskiden böyle telefonlar mı vardı canım?
Abla eski çağda değiliz, değiliz.
Fakir de bu ne geziyor elinde?
Eski çağda değiliz.
Son model ki
Abla bu lazım bir ihtiyaç değil mi?
öyle deme.
Lazım diye alıyoruz biz bunu.
Aa, çok çok şık giyinmişsin ama.
Giyinemez miyim?
Çok şık giyinmişsin.
Kendime bakamaz mıyım ben?
Hiç fakir durumu olmayan birine benzemiyorsun.
Ben geçim fakir.
Yaşına hürmetim var. Annem yaşımdasın.
Evet.
Bir gün sormuş ağaya, ağam sizin ağalığınız ne zaman biter diye, ağa da cevap vermiş. Sizin eşekliğiniz bittiği zaman demiş. Abla ben geçinemiyorum.
Aynen sana iade ediyorum.
Ben geçinemiyorum.
Aynen sana iade ediyorum.
Bak ben geçinemiyorum bak.
Asla inanmıyorum.
El alem, el alem, el alem.
Çalışmak isteyen insan.
Bak bir dinle bak, ben seni dinliyorum bak.
Oğlum, doğru oğlum, doğru.
El alem bir maaşla gelip benim ülkemde krallar gibi geçinirken ben bir maaşla bırak bak.
Vallahi Ecevit'in zamanını biliyorum.
Bırak Avrupa'ya bak, bırak Avrupa'ya, ben kendi memleketime bir askeri ücretle bile dahi gidemiyorum abla.
Avrupa'ya gidiyordu, Ecevit ne yapıyordu? Ona sandalye bile vermiyorlardı.
Bazı şeyleri görün artık, gözünüzü seveyim, yapmayın etmeyin ya.
Ayakta kalıyordu.
Siz yaşadınız, bırakın biz de yaşayalım biraz.
Ben de yaşadım.
Bak ben 26 yaşındayım, evlendirmek istiyorlar, bak ben evlenmek istemiyorum.
Ben 50 yaşındayım. Ben 50 yaşındayım.
Geçinemiyorum diye ben evlenmek istemiyorum abla.
Ben yaşadım. Abla diyor ki oğlum evlensen bile geçinemiyorsunuz, geçinemiyorsunuz.
Yapmayın gözünü seveyim ya. Bizi harcadınız abla, harcadınız.
Sen evlensen bile geçinemezsin.
Harcadınız.
Eşine diyorsun ki mesajla bir bardak su istiyorsun eşinden, mesajla. Aynı odaya gelmiyorsunuz.
Yani bir yerde bir yanlışlık var demek ki. Yanlışını biz o kadar bilemiyoruz ama mutlaka bir yanlışlık var. 400 lira bir faturam geldi. 3 kişiyiz evde. 400 lira fatura olur mu elektrik faturası? Ödeyemiyoruz, ödeyemiyoruz.
Daha az harcamaya başladım. Para yok ki cepte. Öğrenciyim zaten. Aa bak. Yemin ediyorum tüm param bu. O da şimdi kafeye gidip bir çay içeceğiz. Okey oynayacağız yarım saat. Yetmeyecek. Eve yürüyerek gideceğim aşağı kadar.
Dayılar gelecek diyecek ki okey gitmiyor. Direkt eve git diyecek.
Yani okey işte. Tek sosyal alanımız bu.
Başka bir şey yapabiliyor musun?
Yok.
Tiyatro, sinema.
Sinemaya da bir 2 ayda bir gidiyorum. Denize gidiyoruz Yeşilköy'e arkadaşlarla. Bir günlük öyle.
Tatilde bu. Neden böyle sence?
Yönetim.
Yani paramızın yettiği sürece yani. Öyle her yere istediğimiz gibi giremiyoruz. Almanya gibi değiliz yani.
Sinema izlemeye geldik, 350 milyon para verdik Allah aşkına. Ekonomiden bahsetmeyin ya.
İnsanlar intihar edebiliyor. Her gün bir çocuk işçi ölebiliyor. Bazıları çay barında yağ alan insan da var yani. O kadar kötü olan durumu insanlar var ki. Yani komik buluyoruz bu köy. Telefonu çıkar muhabbetlerini komik buluyoruz ama iş gerçekten ciddi yani. Sıkıntılı sıkıntı var yani. Sıkıntı, ülkede büyük bir sıkıntı var.
İki tane Taksim vardı, ikisini bozdu. Şimdi ekonomiden bahsediyor. Ekonomi, biz iyi olursak ekonomi çok güzel olacak. Neden? Bir delikanlı almış arabayı, tır dönüyor, vırt dönüyor. Mazotun litresi 15 lira.
Vallahi doğru diyor.
Trafik sıkıntısı.
Ekonomi neden bozuk?
Bozuk değil, ekonomi çok güzel. Biz eğer gençlik her şeyi güzel şey yaparsak, israf etmezsek ekonomi düzelir.
İsraf mı ediliyor yani?
Elektrik de pahalı. Ama bugün geldi.
Elektriğe zam gelmiş zaten. Evet.
Mazota da zam geldi.
Evet.
Gelmeyen hiçbir şey yok.
Ekonomi neresi güzel buranın?
Ama bugün sadece bizi ölçü almayalım. Bir de dış devletleri, etrafımızda olan Fransa'yı, İngiltere'yi, bunları da baz alalım.
Tamam da şimdi zama geldi. Ekonomi nasıl güzel olsun?
Zaten yönetemiyor. Yani ben yönetemeye konusundayım. Yani şu an mesela iş arıyorum. Güzellik ve cilt bakımı arıyorum ama iş bulamıyorum. 16 yaşındayım ben mesela. Çalışmam lazım, lise okumam lazım. Geride annem var, ona bakmam lazım. Çok düşük ücretler veriyorlar şeye. 1000 lira diyorlar mesela. 1000 liraya kim çalışıyor bu devirde?
Vallahi abla zaten 10 kötüydü, şu an 1000 kötü oldu. Ne kadar zam geldikçe bizim maaşlar düşmüş oluyor. Bir nevi ne kadar yüksek alsak da zamlardan dolayı yetmiyor bize. 400 lira 500 liraya gelen faturalar şu anda 1500-1600 lirayı buldu. Yani bu devirde şu anda elektrik faturasına mı versin adam, kiraya mı versin, suya mı versin, doğalgaza mı versin? Ekonomi berbat yani şu anda. Sorumlusu baştaki insandır. Nedeni de zaten şöyle söyleyeyim. Hazine boşalınca hazinenin cebini doldurmak için bunlar bunu yapıyor.
2 lira 3 lira olan bir sigaranın maliyeti şu an 25 TL. Yani içtiğimiz zaman da zam geldi içmeyin diyorlar. Tuvalet kağıdına da zam geldi. Onu da mı kullanmayalım? Yani ekmeğe de zam geldi. Onu da mı yemeyelim? Hani her şeye zam. Bahaneleri tamam vergi haktır ama 2 katı 3 katı vergi hak değil. Yani %100 de bir elektriğe zam gelmez. O zaman yaşamayalım biz. Yani olan bizim gibi garibanlar oluyor sadece. Diyeceğim bu sadece.
Bir halk ekmeğinin kuyruğunu çekin, o her şeyi gösteriyor. Geçen de aynı 10 dakika önce gelirken baktık. En az buradan şu camiye kadar bir ekmek sırası var. Bundan 2 sene önce ben bizzat AK Parti'yi destekleyen birisiydim. Ama 4200 lira çok iyi bir asgari ücret var. Ama sen ardından direkt 200 lira elektrik gelmesi lazımken öğrenci olduğum halde 650 lira geldi. Yani ben 200 kullanıyorum. 3 katı vergi olmaz yani. Bizim gibi insanlar fırsattan her zaman faydalanan birisidir. Nasıl? Deprem oldu, kira ne kadar oldu? 1000 iken 2000 oldu. Şu an kiranın olmasının sebebi bence biz böyle herhangi bir şeyden fırsattan hemen faydalanıp zam yapmak.
Dün gittim çalışmaya, günlük 100 lira. Benim neyime yetecek 100 lira? Ben zaten öğrenciyim. Ben ne yapabilirim? Annem tek çalışıyor. Bize yetmiyor para. Çünkü bunların suçlusu Erdoğan. Otursun evinde bizim ne yaptığımızı, nasıl yaşadığımızı falan izlesin. Ama yaşayamıyoruz. Görüyorsunuz 100 lirayla buradan gezilmiyor.
Sence haberi yok mudur ne yaşadığınızdan?
Haberi var ama takmıyor.
Alabiliyor musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Allah ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Tek söyleyeceğim şey şu. Ekonomi yüzünden ben uyuşturucuya başladım. Açık açık konuşuyorum. Alkol içiyordum. Alkole yaptı zam. %80 zam yaptı. Alkolü bıraktık. Uyuşturucuya başladık. Uyuşturucu daha, daha ucuz. Gidiyoruz adama 20 TL veriyoruz. Şu kadarcık veriyor, içiyoruz. Yani bak sözde uyuşturucuya hayır diyordum. Herkesi dövüyordum uyuşturucu içenlere ama artık uyuşturucu içiyorum.
Faturayı falan ödüyorum. Cep ben gidiyorum şey bak gideceğim bir şeyler içeceğim edeceğim falan diyorum. Lan Cebimde para kalmadı. Bunun sorumlusu kim diyorum. Ben değilim diyorum. Faturaya gitti zaten. Kiraya gitti diyorum. Ya yanımda para yok, bir şey yapamıyorum ya. Ben gidiyorum eve öyle dinleniyorum. Telefona falan izliyorum. Şu an yani ben 21 yaşındayım. Abla bir şey söyleyeyim mi sana? Ben yani bittim ya. Ben öldüm yani. Aynen. Yani şu an 21 yaşındayım ama hissettiğim 90. Allah çarpsın ki bak, yemin ediyorum. Çok gerginim şu an gerçekten. Her saniye gerginlikle geçiyor. Geriliyorum şu an. Şu an bile gerginim.